Dikkat! Bu video otuz beş kara hasatlı, bin beş yüz A P'li tek atan Veigar içermektedir. Sayısı belirsiz tek atmalardan oluşur. Dikkat etmelisiniz. Aksi takdirde ekranınız aşırı A P gücünden çatlayabilir. Selamlar dostlar. A D C Veigar videosuyla karşınızdayım. Uzun zamandır Veigar oynamadık. Bana da A D C kalınca dedim ki hazır yanımda support da varken biz tatlı tatlı Veigar'ımızı kasarız, stack yaparız dedim. Az önce ilk kanı aldım ve öldüm. Çok çekişmeli bir mücadeleydi. Keşke kayıtta sıkıntı olmasaydı. Kaydı açmayı unutmuşum. Keşke onda kayıt alabilseydik. Ama yapacak bir şey yok. Şu anda buradayız. Bir şey kaybetmedik. Oğlum şu görünmediğini falan mı sanıyor? Bana atlayacak, bana atlayacak. Çıkalım buradan. Kara satın alabilsek iyiydi. Alamadık. Arkadaşlar bu videodan çok keyif alacağınızı düşünüyorum. Atacağım teklerden. Şimdiden söylüyorum. Çok keyif alacaksınız. Çok zevkli bir video olacak. Eğer izleyenler açısından, benim açımdan da öyle olacak. Şimdiden iyi seyirler. Şimdi tatlı tatlı farmımızı yapalım. Farm odaklı oynayalım biraz. Zaten farmlar bize tek atmaları getirecek. Aa, adam aşağı gitmedi lan. Yüzümüze geldi.
Takımından biri katledildi.
Sıyırdı kafasını. Şu farmları şöyle çekeyim de minyona vursun. Ya iki farm daha aldık oradan. Oğlum ne yaptım lan ben? Q'yu niye atamadım? E'mizi açalım. Alistar falan atlar hesabı. Abi oraya uçmanın bir anlamı yok bak. Farmlar burada. Teksin. Oralarda gezme. Yakalarlarsa seni kesebilirler diyecektim ki bizim çocuk adamı yakaladı ve kestik. Güzel. Gayet başarılı bir killdi. A D C'miz hakkını veriyor bu işi. Pardon, A D C'miz diyorum. O kadar alıştım ki A D C oynamamaya. A D C'miz dedim. Supportumuz bize kill'i şey yaptı böyle, armut piş ağzıma düş hesabı. Bir dakika, sen o adamı öyle çekip de alamazsın, tamam mı? Abi ben bunu kesemem kanka, onu söyleyeyim sana. Öyle bir hata yaptık ama adam seni gafil avladı gerçekten. Şimdi Pyke yine bir çakallıklar düşünüyor. Oo. Adamın hası hası. Şuna tutuşturuver abi. Bir dakika. Bir dakika. Şunu al. Öldü o. Abi bariyeri gelmiş. Ama sen öldün kanka. Sen çıkamayacaksın buradan.
Sen de öldün. Harika bir çocuk. Aa. Bir dakika. Up. Up. A, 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 a. A. Ya kafesim olsa var ya keseriz o çocuğu da. Yapacak bir şey yok. Güzel gank diyelim. O çocuğu çekersen aa, adam artık kalkan kullanabiliyor tabii ki. Çekemedin ama sağlık olsun. Benim Q'nun düz vuruşundan daha çok vuruyor. Kanka ooo. Ama adamı kurtardın kanka, kendini de öldürttün. Ölmez orada. Bak ne yapacağım ona şimdi. Bir dakika, bu burada mı? Güle güle. Oradan bir çık sen abi. Sen kaçamayacaksın kanka. Niye kaçamayacaksın biliyor musun? Harika. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz video hoşunuza gitmiş demektir. Yakında bir de webcam alıyorum. Ee, pazartesi günü en geç webcamli videolar gelir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Plate sökelim biraz. Aa, Warwick W basmış ama midde. Aslında bu çocuğu bir daha kesebiliriz biliyor musun? Çünkü diyeceksin neden?
Yetmedi.
<gasps> Ultimi dodge'ladı. Şimdi sıçtık. Evet. Burada bir mevzu abicim. Hop, onu ben almam lazım. Ama Pyke ulti boşa gitti maalesef. Atacağını bilmedim. Yapacak bir şey yok. Çocuğa yine vuruyoruz ama mevzu yaşamayalım. Bir dakika, telefon çalıyor. Telefona bakmam lazım. Alo. Sesin donuyor şu anda. Evet. Tamam, gelince ara. Oo, o nasıl bir flash lan? Az daha kör oluyordum ha. Yemin olsun var ya. Gözlerim kanadı. Az, az kalsın kör oluyordum. O ne yapmaya çalıştı lan, öyle bir enteresan bir flash attı. Artık yaklaşmak yaklaşamıyor ki adamlar. O orada yakalandı. Ona bir vuralım. Güle güle. Aa, yapamadık onu. Önüne geçti şeyin, geçmeseydi şu şey atacaktım. Tuşur atacaktım. Ölür müydü bilmiyorum ama deneyecektim en azından. Eyvah eyvah eyvah. Abi kule niye iki tane hit attı bana? Bir tane hitlik durdum kulenin altında. Niye öyle bir şey yaptı? Büyük şanssızlık. Kamera çakkalı burada saklanıyor. Bunu kesmemiz lazım o çocuğu.
Ah be, flash attı. Güle güle. Öyle bir oyunculuk yok abicim. Öyle oynarsan kaybetmeye mahkumsun maalesef. Onu da kesersin lan. Ama o bana öldü ya. Neyse. Kar kardır. Ha buradan çıkıyor ha bak, gitti ha buradan yukarı doğru bak. Nereye atladı? Ha buraya mı atladı? Burada adam. Adam orada. Ama adam burada. Gelin de buraya. Aha aha. Yakaladım. Uf, ne hasar attım lan tek W Q'yla. Adam kafası yarıldı lan az daha. Felaket bir damage attım. Hoppa. Ama bana da gelemez la. Gelemedi zaten. Ama biz de oraya bir şey yapamayız. Şuna bir C C bir şey yok mu la? Daha mana yok ki. Aa, aa, o bana atlarsa öldürür bizi. Daha çıkmam lazım. Hiç manam yok. Hiç manam yok. Alo. Evdeyim, sen geldin mi? Anahtar attığım yerde misin? Ne yap biliyor musun? Orada bir tane hmm, beyaz Nissan pickup var. Orada park edilmiş. Gördün mü onu? Pickup, pickup araç, kamyonet. Mid'de büyük mevzu var. Hemen indik mid'e. Ee, şöyle bir dakika. Oradan kaçamadım ve öldün kardeşim. Bu oyun bu kadar basit. Şunu da sen aldın, alamadın. Niye alamadın onu? Devam ediyorum ben buradan. Şu kafesi aldığım an oyunu bitiririm. Abi bu bey, bu çocuk ne yapıyor burada? Onu da aldım. Bir saat kovalıyorsunuz adamı. Sonra ağlamayın bana kilimi çaldı, kilimi çaldı diye. Hop, oradan çıkamadı. Çıktı lan. Abicim ne yapmaya çalışıyor bu çocuk ya. Onu da aldım. Hepsini alıyorum abi. Önüme kim gelirse yakaladığımı. Tenhada menhada her yer kıstırıyoruz. Hoppa. Sakin ol çocuk adam.
Oğlum o, o ne lan? Adamın bir gelişi var, aklını kaybedersin. Kuleyi de açtık. Bir dakika abi. Abicim o kafa şeyden çıkamaması lazım. Aa, öldük. Abi o adam yakalamamız lazım. Bak o adam kaçarsa buradan yürüme ben üzülürüm. Kaçamadı. Ve bana ölecek bu. Taks. Aa. Bu beni kesecek ama burada. Ne yapacağız? Tamam. Harika. Gerçekten çok sağlam hasar atmaya başladım. Yakaladığımı karada suda affetmiyorum. Bak şu itemleri olmasına rağmen adama dünyanın hasarını atıyorum. Aramızda level diff var mı? Hatta adam benden bir level de üstünmüş. Öyle de bir fark var. Şimdi bize bin beş yüz lira daha lazım ki itemimizi bitirelim. Şu kuleyi alırsak kaç para alırız? altı yüz lira alır mıyız? Alamayız çünkü Pyke bize ortak çıktı. Abi, abi. Bir de Ragon'la tekledim ama. Öleceğim belliydi. Onun da yanında getirdim. Şimdi artık benim vurabiliyor olmam lazım. Oo, flash, ulti, multi ne varsa geldi beni görünce adamlardan. Bu zaten beklediğimiz bir şeydi. Oo, o ne yapıyor lan? Bizim arkadaki çocuğu kesti. Bak o çok kötü ya. Toplu durmayalım da ulti yemeyelim toplu bir şekilde. O kim lan? bin dört yüz yedi şeyden. Oha bu nasıl hızla? Oğlum yardım et lan. Bir dakika. Uf. Abi çok destan oynadım ya. Vallahi çok destan oynadım. Adamlar var ya paramparça ettim. Kim geldiyse bana paramparça ettim adamları. Bizim oğlanları sıkıştırıyorlar abi. Burada nasıl çıktı lan oradan? Aa. Oradan iyi yırttı paça ya, ben size söyleyeyim. Oo. Abi yok böyle bir şey. Bir saniye abi. Güle güle. Tak. Of. Bir dakika abicim. Bir dakika sakin ol lütfen kardeşim. Buraya daha fazla bir şey yapamayız. Öleceğiz yoksa. Abi o kili alacak şey yok. Mana yok.
Güle güle. Abi Yone'ye tek attık da adamlar bizi salmıyor kardeşim ya. Şimdi burada Ejder T P'si var. Ejder T P'sini oynamamız lazım. Burada pentamın olması lazım artık. Aa, burada beni kesecekler. Ben öldüm. Abi şu adam biri kafamdan alsın. Biri kafamdan alsın şu adamları. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Harika. Harika. Bir saniye. Bak burada bir rakip var. Alistar öldürdük. üçte üçümüzü aldık. Benim pentam nerede oğlum? Oyun bitiyor lan.